Önümüzdeki pazarı pazartesi çok önemli bir şey. Pazarı pazartesiye bağlayan gece Recep-i Şerif giriyor. Cahiliyet devrinde Recep-i Şerif'e çok tazim ederlerdi. Ebu Derda radıyallahu anh buyuruyor ve mâ zâdehul İslâmu illâ fazlen ve tazîmâ. İslam da geldi, Recep'in ancak neyini artırdı? Faziletini ve tazimini artırdı. Dolayısıyla haram ay geliyor. Recep şehrullah, Allah'ın ayı geliyor. Bu mübarek ayda efendim faziletli ameller çok olmakla beraber ben size e, bir hadis-i şerif İnne Recebe şehrun azîm, Recep-i Şerif çok büyük bir aydır. Yudâifullahu fil hasenât. Allah onda sevapları kat kat eder. Vemhu fis seyyiât. Allah onda günahları mahveder. Ve estecîbu fid da'vat. Duaları onda kabul eder. Özellikle bedduaları kabul eder. Ee, Recep Risalesi'nde Kenzül Arş duası var orada. Bir e, efendim baba evladına yaptığı bir bedduada nasıl tuttuğunu gösteriyor. Ama Recep ayında özellikle dualar kabul eder. Ve yüferricu fil kurubat, sıkıntıları, musibetleri açar, giderir. Allah Teala bu gelecek Recep ayını hakkımızda bu dört müjdeye nail olma vesilesi eylesin. Amin. Allahümme amin. Allah. Haram ayın hürmetini muhafaza edenlerden eylesin. Şimdiden tevbeyi hazırlayıp günahsız girenlerden eylesin. Ve günahsız bitirip haram ayı hakkımızda hayırlı şahit eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi sellem. Ondan sonra şimdi ilk geceyi biraz birkaç hadis okuyacağım. Çünkü ilk gece geçiyor. Haftaya sohbete kadar ilk gece geçiyor. İlk geceyi aman ihmal etmeyin. Evliyaullah'tan bazıları işte Recep'e kadar yaşat beni de ilk gece vefat ettir beni diye dua ederlerdi. Yine e, ulema diyorlar ki Necmüddin Gayti de rivayet ediyor bunu, büyük alim. Recep'in fazileti ilk onunda, Şaban'ınki ikinci onunda, Ramazan'ınki üçüncü onunda. Recep'in fazileti ilk ondan için birinci gece, regaib'den değil, ilk gecesinin öneminden. Onu tabii takvimler kandil yazmayınca, kandil simiti de çıkmayınca bizim millet yatıyor aşağı. Ha, İlla kandil simiti olursa kandil oluyor yani bizde. Şimdi ilk gece o kadar önemli ki regaib gecesi hakkında ilk gece kadar hadis yok. Sahih kaynaklarda en fazla hadis ne hakkında geçiyor? İlk gece hakkında geçiyor. Yani regaib'den daha mühim. Ama ilk cuma gecesi Osmanlı'da çok oturmuş. Yani o da büyük gece ama esas ilk gece. İlk gecesi, bir de onuncu günü haftaya söyleyeceğim, dergide de yazdım, bakarsınız kaza ve kaderler hususunda çok gizli bir tertibat var. onuncu gün duaları var. Ben geçen sene başıma bir şey geliyordu yani. Tam onuncu gece haber aldım.
Ve onuncu gün gittim Eyüp Ebu Ayyub el Ensari'ye, işte Efendi Baba'ya, anneme falan, dualar, mualar, yani üzerime tam gelmiş bir belaydı. Hiç uğramadan kalktı gitti. Geçen sene oldu bu. Aldığım habere göre tamamen üstüme atılmak üzereydi. Recep'in onu çok önemli. Şimdi hangi güne geliyor bilmiyorum, dergide yazdım. Recep'in biriyle onu çok önemli. Bundan dolayı ilk onu önemli. Şaban'ın ikinci onu neden? Berat gecesinde. Ramazan'ın son onu neden? Kadir gecesi tek gecelerde arandığında. Tek gecelerde, evet, o son on gecede arandığında. Onun için ilk gece çok önemli. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediliyor. İzâ kâne evvel leyleti min Recep. Recep'in ilk gecesi olduğu zaman, pazarın güneşi battığında haram ay girdi. Hemen duanızı okuyacaksınız. Ne okuyacaksınız? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Bu dua çok büyük sünnettir. Ağzınızdan düşürmeyin. Recep'in bütün bereketlerini almak için bu duayı okuyun. Ondan sonra ilk gece giriyor akşam ezanıyla. Pazarın akşam ezanıyla. Yattali'u Yattali'ullahu azze ve celle fîhâ alâ ümmeti. Allah benim ümmetime bir tecelli eder. Bir bakar ki ne yapıyorlar. Hiç kimsenin haberi var mı ilk geceden şimdi? Regaib'den biraz. Recep geldiğinden bile haberi yok. Ama biz ilk geceyi bekliyoruz dört gözle. Feyagfiru lil müznibîn, günahkarları bağışlar ve yükrimü't taibîn, tevbe edenlere artı ikramlarda bulunur ve yukarribu zâkirin, zikredenleri manen kendine yakın eder ve yuvasılul müçtehidîn, ibadette çok çalışan, gayretli ibadet, yani böyle uykuya uykuya biraz direniş ama uykun geldi mi yat. Çünkü bu sefer yanlış okursun, o ayrı. Gayretli ibadet edenlere feyiz ve bereketlerini peş peşe ard arda gönderir. Femen kâmetil kelle asbaha mağfûra le, ibadetle ihya eden, pazarı pazartesiye bağlayan şu önümüzdeki geceyi sabaha affolunmuş olarak çıkar. Bu kesin. Ondan sonra diğer bir hadis-i şerifte men ahya evvele leyletin min Recep lem yemut kalbu izâ mâtetil kulûb. Recep'in ilk gecesini ibadetle ihya eden, kalplerin öldüğü günde onun kalbi ölmez. Yani iman nuru sönmez. Bu ilk gece ibadet etse son nefese iman nasip olacak. Panikle beraber şehadet unutulmayacak inşallah. Ölümün sekeratı ve şiddetlerine maruz kaldığı anda imandan çıkmayacak inşallah. Çünkü şeytan çoklarının iblis imanını alıyor o noktada. En tehlikeli son nefes. Ama bayram gecelerinde de bu hadis var. Recep'in ilk gecesinde de var. Bu iman selametiyle ölmek için ne rivayet varsa onlara önem verelim yani. Çünkü son nefesi kurtardı gitti. Ahirette sonun cennet olduktan sonra illa bir şekilde kurtulursun. Ama imansız gidene şefaat da yok.
Vasabballahul hayru min fevki râsi. Allah bütün hayırları başının tepesinden döker diyor. Birinci gece. Yani namaz, ibadet, zikreden. Ve haraca min zunûbî kevveledettum. Anasının doğurduğu gündeki gibi günahlarından çıkar diyor. Ve yüşeffi'u li seb'îne elfe minel hatâ kad istevcebun nâr. Bir rivayette öyle gördüm. Makamına göre cehennemi hak etmiş, bir rivayet yetmiş kişiye, bir rivayet yetmiş bin kişiye şefaat hakkı da kazanır diyor. Bu çok önemli bir şey ama tabii bizim yetmiş bin kişiye şefaat kadar bir güzel ibadet çıkaracağımızı ben pek düşünmüyorum. Belki içinizde vardır. yetmişe bile şefaat edecek durumumuz yok. Ya şefaat edilenler listesine girsek yine kazandık ya. Yine kazandık. Ne zorun var ya? Ama bir insanın çevresinde de bu kadar kurtarmak istediğimiz insanlar var. Seviyoruz, beğeniyoruz, ibadet yaptıramıyoruz adama yani. E şimdi bu adama da bir, bir, bir şefaat hakkı verilse de faydamız olsa iyi bir şey değil mi ya? Ya ebedi ahiret kardeşim. Halid İbni Ma'dan radıyallahu anh, tabi'in ullarındandır. Ondan rivayet ediyor bu hadis-i şerif. Hamsü leyalin fis-sene. Senede beş gece var. Men vâzabe aleyhinne racâe sevâbihinne ve tasdîkan bivâdihinne. Sevaplarını Allah'tan umarak. Bekliyor muyuz sevap Allah'ımızdan? Bekliyor. Allah'ın vaadine inanarak, Allah'ın bu rivayetlerde vaat ettiği müjdeleri tasdik ediyor muyuz? Ediyoruz ya, Beyhaki'de var, Abdülkadir Geylani'de bütün kaynaklarımız var. Biz nasıl inanmayacağız bunlara? Buna inanarak ethalehullahu cennet. Allah onu cennete girdirecek. Beş gece. Bu beş geceden bir tanesini söyleyelim, bizi alakadar eden evvelü leyletin Recep, Recep'in ilk gecesidir. Yakumu leyla, geceyi ibadetle ihya edecek. Yani yatsıyı cemaatle kılmak, sabah namazı cemaatle kılmak. Arada yatsının son sünnetini dört kılmak çok ihyadır. Dört kılan Kadir gecesinde kılmış gibi yazılıyor. Yatsının son sünnetini dört kılan ikindinin ilk sünneti gibi kılınıyor. Tahiyyatta salli barik okunup kalkınca Sübhaneke ile başlanıyor. Yatsının son sünnetini her gece kılamıyorsanız da böyle mübarek gecelerde dört kılın. Kemisliğinne fî leyletil kadr diyor. Tergib-ü terhib hadislerinde geçiyor. Kadir gecesi kılsan o dört rekata aynı yazılıyor. Mesela ilk gece dört kılın misal. Sonra teheccüd namazı. Hoca efendi ben yattım mı daha kalkamam. Sabah namazına zor kalkıyorum. Öyle diyorsan o zaman yatmadan evvel kıl. Yatmadan evvel gece namazına niyet et. O gecenin akşam yatsı arasında da namazı var. Ee, yirmi rekat diye biliyorum. He? Efendim yine de bakayım. Yani ilk gecenin namazı Enes radıyallahu anh'tan merfu'an rivayet ediliyor. Akşamı, Recep'in ilk gecesi akşamı kılarsa, cemaatle kılalım inşallah. Pazarın akşamı, pazarın. Sonra yirmi rekat kılarsa, evvabine de dahil oluyor mu bu? E bir de altı rekat evvabin kılmaya lüzum yok. E ben kılmak istiyorum. Kıl.
Yatsıya kadar kıl. Sahabe-i kiram diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i takip ederdik. Akşamdan sonra yatsıya kadar kılardı diyor. Ali Haydar Efendi babamız bir çeyrek kalana kadar kılardı. on beş dakika kalana kadar. Ondan sonra okuyacaklarını okurdu yani. Ha evvabinin sonu yok, ben bir şey demiyorum. Evvabin ama yirmi rekatı kıldın mı evvabinde oluyor mu diyorum yani. Oluyor. O altı rekata on iki sene ibadet sevabı var ya, Tirmizi hadisinde geçer. Evvabine on iki sene ibadet. Onu kazanıyorsun bu ara zaten. O Tirmizi'de var. Çünkü yirminin içinde altı rekat yok mu? Ha var. Şimdi ne okuyorsun abi? Her rekatta bir Fatiha okuyorsun, bir kere Kulüvallah. Bir Kulüvallah yetiyor. Ya bu namaz kolay. Ondan sonra on selamla yirmi rekatı kılarsa sevabı nedir bilir misiniz? Allah ve Resulü bilir dediler. Cibril Emin bana bildirdi ki Allah Teala'nın canında, malında, eşinde, çocuklarında bütün afetlerden muhafaza eder bir sene. Çok önemli bir müjde. Kabir azabından korunur. Ve caze ale sırat gel bak şimşek gibi sıratı geçer. Allah hesapsız azapsız cennete girenlerden eylesin. Amin. Ama işte ibadetle kardeşim, ibadet. Mevla bir şey istiyor. Bana bir kulluk edin, sen kazanacaksın kulum diyor. Ben kârdan münezzehim diyor yani. Bir şey yaparsan, ya Rabbi bana acı, adam gibi cehenneme ya Hannan ya Mennan çekiyor. E zikri burada çekecektin. Cehennemde zikir çekilir mi? Çekilir. Mevla da onu çıkarın buyurdu. Çıkarttılar, huzuruna aldı. Mevla mekandan münezzeh. Ne istiyorsun benden dedi. Hannansın, Mennansın. Benim merhametime dedi müracaat ediyorsun değil mi dedi. Sen bir güvercine bile acıdın mı dedi dünyada. Erahimte fihi usfuran. Bir güvercine bile acıdın mı? Sende merhamet var mı zerre kadar dedi. Yok, atın bunu geri cehenneme dedi. Onun için bir güvercine acısan bile orada sana bir bahaneyle rahmet edecek kurban olduğum. Ama hiçbir şey çıkaramıyorsun kardeşim ortaya ya. Hiçbir amelin yok, olmaz ki. Beleş istiyorsun. Talebül cenneti bil amel zembün mine zünüb diyor Hasan-ı Basri Hazretleri. Amelsiz cennet istemek de günahlardan bir günahtır diyor ya. Dikkat edelim yani. Bu geceler mevsimdir, mevsim, karlı mevsim, kat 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 artış var. Sevaplar artırılıyor Recep'te. Mübarek. İbadete devam edelim. Beş geceden biri neymiş? Recep'in ilk gecesini ibadete geçecek, gündüzünde de ne yapacak? Oruç tutacak. Pazartesiyi de oruca niyet edersiniz. İnşallah Rahman Rabbim kabul eylesin. Ömer İbn Abdülaziz radıyallahu anh, beşinci halife sayılır manevi makamda. Hızır Aleyhisselam'la görüşürdü. Çok büyük zat Ömer İbn Abdülaziz. Sen ne diyorsun?
Aleyke e, valisine mektup yazdı. İbn Ertat Hazretlerine. Valiye mektup yazdı. Mektupta ne yazıyor biliyor musun? Devlet reisi valiye mektup yazıyor. Yazdığı mektubun içeriğine bak. Aleyke bi erba'a leyâli fis-sene, senede dört gece ibadetle geçirmeye bak diyor. Anladın mı? Şimdikilerin hurafe dediği şeyleri evvelce devlet reisi Ömer İbni Abdülaziz valisine yazıyor. Senedi sahih yani. Senede dört geceyi ibadetle ihya fe innallâhu teâlâ yufrigu fîne rahmete ifrâgı. Allah o gecelerde rahmeti boşaltır diyor. Tamamen boşaltır diyor yani. Dört gecede. Ya şimdi sen bunu kılmıyorsan, cübbeli bunu diye diye niye zoruna gidiyor? Kılmayabilirsin. Farz dedim mi? Vacip dedim mi? Burada fazilet var dedim. Kılarsan ne ala? Kılmazsan bir sorun yok. Şimdi millete de kılmayın niye diyorsun? Namazdan engelleme niye yapıyorsun? Adam kulüvallah okuyacak. Niye buna mani, mani oluyorsun ya? Allah rahmetini boşaltır. Onların da birincisi hangi gece? Evvel leyleti min Recep, Recep'in ilk gecesidir. Yani bu pazartesi gecesi. Ben size bu müjdeleri veriyorum. Ondan sonra Ebu Umamet el-Bahili radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Duaları hazırlayalım. Biz Ömre'ye inşallah Berat gecesini hazırlıyorduk ama önümüzde mevsim geldi. Hamsü leyal la turaddu finned dâ. Senede beş gece var, asla dualar geri çevrilmeyecek. Beş gece var. Bunlardan evvelü leyleti min Recep, yine beş gecenin birinde Recep'in ilk gecesi geliyor. Bunu İmam-ı Şafii de rivayet ediyor. İmam-ı Şafii de bu hadisin ravilerindendir. Dikkat et. Recep'in ilk gecesi, Berat gecesi, Cuma gecesi. Allah Allah. Biz de Recep'in ilkini, Miracı bekliyoruz. Bu gece ne gecesi? He? Bu gece ne? Salıya dönmedik daha hoş. Ben de şaşırtıyorum bazen. Cuma da bu gece ha. Tamam, Cuma gecesi. Bu gece de yani Kadir gecesi gibi bir durumdayız yani. Niye Cuma geceleri sohbet istiyorsunuz? Ben anlıyorum zaten de. Belki bir dua tuttururuz da bedavadan cennete gideriz diye. Tabii Cuma gecesi dua reddolmaz. Bu sohbetteki dualar reddolmaz. Hepiniz alıyorsunuz. Dinleyenlerin hepsini katıyoruz, hep beraber yapıyoruz işte. Cemaatta da reddolmaz. kırk kişi de ayrı müjde var. yüz kişi de ayrı müjde var. Hepsini alıyoruz elhamdülillah. Yani imanımızı kurtaracağız inşallah. Bu da hadis-i şeriftir. Efendim, Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte. Efendim. Şimdi ha o regaib gecesi hakkında onu o zaman okuruz. Bir de oruçları söylüyorum kardeşlerim. İbn Abbas'tan rivayet ediliyor. Savmu evvel yevmin Recep keffâretü selâti sinin. Recep'in ilk gününün orucu, yani pazartesi, bu pazartesi oruç üç senelik günahlara kefarettir, silgi çeker. Çok büyük bir temizlik olacak inşallah. Men sâme evvel yevmin Recep tebâdet anhu cehennem bi kader mâ beyne semâ Recep'in ilk gününü oruçlu geçirenden cehennem gökle yer arası kadar uzak olur diyor. Hiç nasip olmayız inşallah. Yani oruç tutalım inşallahurrahman. Ondan sonra tutamayanlar ne versin? Hasta olup beni gibi tutamayanlar hadis-i şerifte sordular. Ben acizim. Ee, sorana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Bir pide, bir ekmek. Bir ekmek sadaka ver. Adam dedi ben de fakirim, ekmeğim de yok. Kendim yiyeceğim yok zaten. Hem hastayım hem fakirim. Benim durumum ne olacak dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona bir tesbih öğretti değil mi? Var mı Recep Risalesi vardı? Hiç. Fakir yok ki bizde, herkes zaten. Ya tutuyor, ya sağlam, ya zengin yani. Hakikaten öyle maşallah. Hep öyle olun canım. Bir ekmek veremeyecek kadar da durumunuz herhalde şey değil, bozuk değil. Sübhane men la enbeği tesbihu illa lehu sübhane men lehu öyle, öyle bir şey hatırlıyorum. Ben zaten diyorum ki hem oruç tut, orucunu yamalamak için bir de sadaka ver, onu da yamalamak için bir de bu tesbih oku, üç dikiş atalım arkadaş, belki tuttururuz yani. Bizi çünkü sırf oruçla da kurtaramayabiliriz. Bir oruç tutuyoruz, kırk tane gıybet ediyoruz yani. Onun için bunları yapalım. O tesbihin de şeyi var. Fakir fukara tesbih okuyayım diyorsa, şimdi bilmiyorum, Recep Risalesi'nde sayfasını bilmiyorum, bulabilirsiniz. Efendim hadis-i şerifler böyledir. Ee, ilk günün orucu hakkında men sâme evvele yevmin Recep fekennema sâme seneten. Recep'in ilk gününde oruç tutan bir sene sıralı oruç tutmuş gibidir. Bu rivayette vardır. Onun için bir zat geldi, ben Recep'in oruçlarının tamamını tutamıyorum, ne yapacağım? Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem de kendisine buyurdu ki sum evvele yevmin, ilk gününü tut. Ve evsata yevmin, ortasını tut. on beş. Ve ahira yevmin, son gününü tut. Yani işte yirmi dokuz otuz ne çekiyorsa bak takvime. Fekennema sumte şehra kullu. Bütün ayı tutmuş olursun. Bir hasene kaç misliyle karşılık görüyor? on misliyle. Ama gücün varsa tut. Recep'in tümünü tutsan bidat midir? İbn Hacer Heytemi Hazretleri diyor ki bidat değildir. Recep'in tümünü de tutsan sünnete uygundur diyor yani. E, ama gücün yoksa da efendim, üç ayları sıralı tutanlar da var değil mi? Allah kabul etsin, tutabilir yani. Bid'at denmez, sünnete muhalif denmez. Anladım. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu e, oruca ne yapmıştır? Teşvik buyurmuştur sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şimdi e, önümüzdeki cuma gecesi de inşallah kılınacak regaib namazı vardır. İlk perşembeyi oruç tutulur, tutarsa buyuruyor. Akşamla yatsı arasında cuma gecesi. Haftaya burada değiliz, inşallah Bursa'dayız. Buradan da otobüsler kalkıyor. Pazartesi gün derneği arayabilirsiniz. Otobüslerle gelirsiniz. on iki rekat kılacağız cemaatle beraber. Kim bu namazı kılarsa, secdede ne dilerse Allah muradını verecek. Secdede biraz uzun kalırız inşallah. Ben de asılırım, siz de asılırsınız. Secdede herkes siparişlerini Rabbimize arzuhal ederiz. Cemaatle kılacağız inşallah.
Ve bu kişinin efendim namazı kılanın denizin köpükleri kadar, kum taneleri kadar, dağların tonajları kadar, yağmur damlaları kadar, ağaçların yaprakları kadar günahları olsa mağfiret edilir. Kabrinde ilk gecesi bu namaz gelir, güleç yüzle, güzel yüzle gelir. Ey sevgilim, sevinebilirsin, bütün zorlukları atlattın, artık sen kurtuldun diye. Mezarda ilk gece ne demek biliyor musun? Bu regaib namazını biz kılalım. Abdülkadir Geylani'lerden, bütün bu kadar evliyadan bu rivayet edildi. Hüseyin Avni Hoca diyor ki ben bu hadis-i şerif çok arıyorum. Yani asla uydurma rivayet değil, bütün kaynaklarını buldum diyor. Hüseyin Avni Hoca hadisçidir. Hepsini inceliyor, risale yazacağım, kaynaklarının hepsini buldum diyor yani. E zaten bize çok kaynak gerekmiyor. Biz Abdülkadir Geylani bile ne oluyor? Yetiyor. Zaten Abdülkadir Geylani yetmediği adam Buhari'de de durmuyor ki. O Buhari'de durmuyor. Freni patlayınca hiçbir yerde durmuyor yani. Onun için bu mübarek namazın sevabı ilk gece gelecek. Meyyit diyecek, sen kimsin? Vallahi senden güzel yüzlüsünü, senden söz, tatlı sözlüsünü, senden hoş kokulusunu görmedim. Ben senin bin dört yüz otuz dokuz değil mi? bin dört yüz otuz dokuz senesinin Recep ayının ilk cuma gecesi, Regaib gecesi, artık Bursa'daki külliye demez herhalde namaz. Bursa'daki külliyeyi demez, o kadar. Geri kalan hepsini söylüyor. Şu namazının sevabıyım, bu gece senin yalnızlığını gidermek, karından, çoluğundan, çocuğundan hepsinden yalnız kal. Tek başına mezara koyacaklar adam yani. Bu kadar evde barkta yalnız bile kalamıyoruz, odada duramıyoruz, ışığı açmadan duramıyoruz da nasıl o mezarda yalnız kalacağız? Allah'a ibadetsiz, zikirsiz gidilir mi ya? Onun için yalnızlığını gidermeye geldim, vahşetini defetmeye geldim. Sura üfürüldüğü zaman kıyamet arasatında başına gölge olacağım. Sen Mevla'nın hiçbir hayrını kaybetmeyeceksin, müjde olsun sana diyor. İnşallah bizlere de bu müjdeler gelir. Allah Teala şimdiden niyet ettik, ölürsek de şu niyetten kılmış sayılıyoruz inşallah. Ama kalırsak da Bursa'da namazda buluşuyoruz. İnşallahurrahman. Saç şerifi de, yani işte saç şerif, sakal şerifler ziyaret edilecek inşallahurrahman. Allah Teala bizim saç şeriflere, sakal şeriflere olan itikadımızı gün be gün müzdad eylesin. Tazimsizlikten, terbiyesizlikten, saçı şerife, sakalı şerife, hakaret imaden söz kullanmaktan ebedi cümlemizi muhafaza et. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. Amin. Arkadaşlar, şimdi ben hepsini anlatamıyorum. Dergide bu hususta bilgiler var. Mesela seksen yedinci sayfada Recep-i Şerif ayının namazları, ilk gece namazı. Şimdi Recep'in ilk on günü yüz kere okunacak tesbih var. İkinci on var, üçüncü on var. Pazartesi tesbihat başlıyor.
seksen altıncı sayfa. Sübhanel Hayyil Kayyum. on gün yüz kere. Bunlar var. on günden tesbihatı var. Namazları var. Mesela ilk gece namazından sonra okunacak dua. Abdülkadir Geylani Hazretleri var. seksen yedide. İlk gecenin duası var. Namazın duası ayrı, ilk gecenin duası ayrı. Ondan sonra en mühim mesele ne var? Efendim bak dikkat edin. Bunu da söyleyeyim, aman ihmal etmeyin. Ben geçen sene var ya yandım. yirmi rekatı yaptım, son onu unuttum yani. Sonradan kaza ettim herhalde ama vaktini geçirdim, kaçırdım. Birbirimizi ikaz edelim. Recep Şerif'te otuz rekatlık namaz var. Bunu kılanlara münafıklıktan beraat yazılıyor. Daha da çok sevabı var. Biraz da efendim e, gevşeklik edenlere de sıkıntı var. Bu mübarek otuz rekatlık namazda ilk gece on rekat kılınıyor. İlk gece veya ilk on günde de olur ama ilk gece daha iyi. on beşte on kılınıyor, son gece yirmi yedi Miraç olsa iyi olur, on kılınıyor. Bu otuzluk rekatlık namazın faziletlerini ben işte anlatamam. Ama bunu kaçırmayalım. Bu namazda nasıl oluyor biliyor musun? Her rekatta ne okunuyor? Önce üç kulüvallah okunuyor, sonra üç kul ya eyyühel kafirun okunuyor. İhlas önce okunuyor, kafirun sonra. Ömer Burkay abi, Allah şifa afiyet versin, mübarek adam sormuştu bana, bu nasıl oluyor? Ben bunu cevap verememiştim. Ama hadiste böyle demiştim. Sonra fıkıhçılarla bana Fatih Kalender Hoca ibareleri attı fıkıhtan. Nafile namazlarda ileri geri yapsan kerahat yok. Nafile namazda. Mesela sen Nas'ı okudun, sonra Felak okusan, nafile namazsa mekruh olmuyor. Anladın? E tabi zaten hadis-i şerifte varsa onu artık fıkha koyamazsın işi de. Mesele önce Kulüvallah okunuyor, sonra Kulüval Kafirun. Üç tane İhlas, üç Felak okunuyor. On rekat bitince bir duası var, zikri var. Onların bir de o kadar sevabı var ki yani saymakla bitmiyor. Ben sizi dergiye havale ediyorum. Dergiyi de elinizden düşürmeyin ama derginin yeri kısıtlı. on sayfa alabiliyorum. Recep hakkında yazdığımız kitap kaç sayfa? üç yüz sayfa. He, üç yüz. üç yüz. Fihristi çıkarsan üç yüz sayfa. üç yüz sayfa kitap var. E bunu bir Recep ayı, belki bir daha sene Recep'e, bu sene bile belli değil de, belki bir daha sene hiç kavuşamayız. Bu Recep'i bari sünnet üzere geçirelim. Ne var vazifelerini yapalım yani. Onun için bu kitabı da elden düşürmeyin. Dergiye de bakabilirsiniz. Bu şeyin yer yoktu dergide, yazamadım. Bu namazın tarifi eski baskıda iki yüz yirmi iki yüz yirmi sekiz arası. Bu namaz sekiz sayfa izah edilmiş. sekiz sayfa kitapta. Bir, bir dakikalık iş değil ha. Bakın yani namazın tarifi kısa ama çok müjdesi var. Yeni baskı, yani bu Recep iki baskı oldu ya. Yeni baskıda iki yüz kırk iki iki yüz elli arasında. Zaten dergideki seksen sekizinci sayfada kitaptaki sayfalarını yazıyor, yazmışım. Ve yerim dar oldu ama ne demişim buraya?
Bu namazın hangi günlerde nasıl kılınacağını, efendim zikirlerini e, şu kitaptan Recep Risale'ye bakın. Sizden ricam bu namazı ihmal etmeyin. İslam'da münafıklıktan beraat almaktan daha mühim hiçbir şey olamaz. Hazreti Ömer bile ne soruyordu? Bende de nifak var mı acaba? Soruyordu. İslam'da münafıklıktan beraat almaktan daha mühim bir şey olamaz. Bu namaza vaat edilmiş. Kısa bir namaz yani. Ne olacak üç kulüvallah üç kafirunla? İnşallah kılarsınız. Kafirunu bilemeyenler o zaman altı ihlas okusun. Kafirunu bilemeyenler altı ihlas okusun ama kafirunu mutlaka ezberleyin. Münafıklar kuşluk namazı kılamaz, kafirun okuyamaz diyor hadis-i şerif. Bu demek değil ki kuşluk kılmayan münafık oldu. Ama münafıksa nasip olmuyor diyor. Ama her kuşluk kılmayan münafıktır anlamına gelmiyor. Velakin münafıklara en zor gelen işrak kuşluk bir de kul ya eyyühel kafirunmuş. Allah Allah, bana da çok kolay geliyor nasıl işte. Size nasıl geliyor? Elhamdülillah. Biraz da talim tecvid üzere ayınları mayınları biraz çıkartmanız lazım ha. Ee, onları yapamıyorsunuz biraz herhalde. Ameliyat lazım ayın çıkartması boğazınızdan. Efendim Allah'ım kabul eylesin, e, muvaffak eylesin, kolay eylesin, münafıklıktan beraatlerimizi ihsan eylesin. Amin.